Düzce Üniversitesi Rektörlük Çalıştay Salonu'nda yapılan toplantıya Bilim, Sanayi ve Teknoloji, Ekonomi, Gümrük ve Ticaret, Kültür ve Turizm, Milli Eğitim Bakanlıklarının temsilcileriyle Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı ve T R T Çocuk yetkilileri katıldı. Toplantıda yirmi Şubat iki bin on yedide gerçekleştirilen Değerlerimiz, Kültürümüz ve Çocuklarımız Milli Oyuncak Çalıştayı'nın ardından alınan Düzce'de Oyuncak Organize Sanayi Bölgesi kurulması kararı ve Milli Oyuncak Projesi'ne yönelik yapılması planlanan çalışmalar değerlendirildi. Toplantıda Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar ve T R T Çocuk Yetkilisi Bora Durmuşoğlu birer sunum gerçekleştirdi. Durmuşoğlu iki aydır süren çalışmalar neticesinde başta T R T Çocuk'ta yer alan bütün karakterlerin artık lisanslı ürünler olarak pazarlanmasına sahip olacaklarını belirtti.
İzleyicilerimiz bizim için çok önemli çünkü e, markalarla izleyicilerin aynı noktada buluşabildiğini düşünüyoruz. E, marka derken şunu kastediyorum, biz burada sadece oyuncak için bir araya geldik ama sektörde markalaşmış e, yabancı ürünler, özellikle Amerikan karakterlerinin sahip olduğu çok ciddi bir pazar var. Bu pazarda gıdadan hijyene, oyuncaktan kırtasiyeye, tekstilden birçok farklı noktaya kadar e, yüzlerce ürünü binlerce noktada satışa sunuyorlar ve sadece maddi olarak değil, manevi anlamda da ciddi bir algı yönetimini gerçekleştiriyorlar. Biz elimizde bulunan karakterlerle e, bu hedef kitleyi markalarla bir araya getirip güzel bir e, algı yönetiminin yanında ticari bir değer oluşturabileceğimizi düşünüyoruz.